dört Mart haftası gündemimizde neler var? Bir kere bu hafta bizi şifalayacak, aynı zamanda Ramazan'ı karşılatacak olan bir yeni ay yaşayacağız ama öncesinde Merkür iletişim gezegeni Koç burcuna geçiş yapacak. Şifalayan bir yeni ay, aynı zamanda bir takım olayları da beraberinde getirecek bir yeni ay yaşayacağız. Özellikle Marmara Denizi'nde astrokartografik haritada iz düşümüne baktığımızda yeni ayın deniz kazaları, hava patlamaları, hafif yer sarsıntıları İstanbul, Bursa, Muğla ve Orta Anadolu'dan Kıbrıs'a doğru giden bir hattın etkileneceğini söyleyebiliriz. Evet, bu balık burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisi tamamen toprak ve su gruplarına daha fazla karar aldırtan, harekete geçirten bir yeni ay olacak. Dolayısıyla bu hafta çok önemli kararlar alıp hızlıca harekete geçme zamanı, özellikle salı günkü olan kombinasyonlar hem harekete geçmemizi hem de bizi e, Ramazan'a kavuşturacak olan bu haftada biraz hayır ve hasenatlar yapabilmek, Ramazan'ın huşusunu yaşayabilmek adına daha biraz içimize dönmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Evet, şimdi bu haftanın göksel kombinasyonlarına bakarsak dört Mart Pazartesi Ay Yay burcuna da güne başlıyoruz. Sabah yedi suları ticari konular, yatırımlar açısından uygun saatler. Akşam ay boşluğa geçmeden önce Neptün'le yaptığı olumsuz etkileşim ani kararlarımızda hatalı olabileceğimizi söyleyebilmekte. E, bu yüzden gün içerisinde daha dikkatli ve temkinli olma zamanları ve gecenin ilerleyen saatleri artık ilhamlı işler, yaratıcılık açısından, proje üretme açısından ideal zamanlar ve dualarımızı da gökyüzüne bırakma zamanları. beş Mart Salı günü eylem günü olarak lütfen bir yere not edin. Mars'ın olumlu etkileşimleri önümüzdeki günlerde gerçekleştirmek istediğimiz konularla ilgili harekete geçmemize katkı sağlayacak. Aynı zamanda kararlar açısından da güzel bir gündeyiz. Doğru bir şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve akşam saatleri ikili ilişkiler, bolluk ve bereket açısından, karar vermek açısından çok güzel, ideal zamanlar. Salı akşamını değerlendirmeyi unutmayın. Ve geldik altı Mart Çarşamba Merkür gününe. Gökyüzü sabahın ilk saatlerinde oldukça gergin. Sabah sıfır sekiz otuz dokuz dolaylarında yaralı şifacı Şiron'un olumsuz etkileşimi Duyacağımız sözlerin bizi kalben kıracağını, inciteceğini söyletmekte. Her gelenin Yaradan'dan geldiğini bilerek daha sakin ve olgun olmak zamanları ve sabah saatleri ve öğleden sonra, sonrası için önemli toplantılar, görüşmeler, konuşmalar açısından ideal zamanlar. Akşam dua zamanı, ay özellikle boşluğa geçtiği için yirmi iki otuz beşte boşluğa geçiş yapıyor. Kalbimizden geçenleri gökyüzüne bırakma zamanları. Ve geldik Jüpiter günü yedi Mart'a. yedi Mart gökyüzündeki kombinasyonlar hayır yapın size kat be katını göndereyim diyor. Öyle güzel kombinasyonlar var. Tam da böyle Ramazan öncesi yapacağınız katkılar başkalarına, sadakalar, hayırlar çok güzel bir yerini bulacaktır. Dolayısıyla bugünü çok doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Aynı zamanda zorlandığınız konularda da gökyüzünden çok güzel destekler var. Lütfen yedi Mart Perşembe gününü çok iyi değerlendirin. Ve geldik sekiz Mart Cuma gününe. Venüs günündeyiz ve gökyüzünde sabah saatleri ani beklenmedik hava patlamaları, deniz kazaları görülebilir. Akşam saatleri aşk için ideal zamanlar yirmi bir sonrası, lütfen bu saatleri doğru bir şekilde değerlendirelim. dokuz Mart Cumartesi Ay Balık burcunda yeni aya doğru artık kapanma fazında ilerliyor. Biraz daha içimize dönüyoruz. Daha bir gergin bir durumdayız. Eğer cumartesi günü aile büyüklerimizi görürsek onlarla biraz sataşabiliriz, kırılabiliriz. Gergin bir durumlar yaşanabilir. Lütfen onların misafir sanatçı olduğunu bilerek daha alttan alma, daha olgun davranma zamanları. Akşama doğru ayın Satürn'e kavuşumu ve Juno asteroidi ile olumsuz etkileşimi ikili ilişkilerde de bir takım problemler yaratacağını fısıldamakta. Ve on Mart Pazar günü önce Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Daha atak düşüncelerimizde, hareketlerimizde, gölge etkisi biraz daha patavatsız olacağımız zamanlar, içimizdekini pat diye dışarıya vereceğimiz zamanlar ve sonrasında saat tam on ikide Balık burcunda hem Neptünyen hem Satürnyen acayip şifacı, sanki dolunay gibi keskin bir sürprizlere gebe bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu yeni ay şifalı bir yeni ay, unutmayın. Ve on bir Mart'ta Ramazan-ı Şerif'le bizi erdirecek bir yeni ay. Dualarımız önce bütüne, balığın o mistik bütüncül yaklaşımını, gökyüzündeki bu güzel şifayı tüm dünyaya ihtiyacı olan barışı, huzuru vermesi dileğiyle efendim haftanız çok güzel geçsin. Görüşürüz.